Engelli olmak yaşama engelli olmak demek değildir.
Engeller acıyacak insanlar değillerdir. Şefkate, ilgiye ve değer verilmeye muhtaçtırlar.
Siz hiç tekerlekli sandalyede oturup koşmayı denediniz mi?
Konuşamayıp şarkılar söylemek istediniz mi? Siz hiç gözlerinizi bağlayıp aynanızı görmeyi denediniz mi? Sevgiyle engelsiz yarınlara hep birlikte.
Hayatı paylaşmak için engel yok.
Her sağlıklı insan yarının engelli adayıdır.
Engelli olmak bir kusur değildir.
Engelsiz bir dünya için engelleri kaldıralım.
Engel olmazsak engel kalmaz. Engelli insanlara saygı, insanlara saygıdır.
Asıl engel sözlerde ve kalplerdedir.
Engelli olmak yetime engel değildir.
En büyük engel sevgisizliktir.
Saatı 4'tür.